Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Yalova'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 3.8 açıklanırken depremin ise yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Yalova Merkezköy'e 4,5 kilometre, Çiftlikköy'e 6 kilometre, Samanlı'ya 7,5 kilometre, Kazimiye'ye 8,5 kilometre, Hacı Mehmet'e 9 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Yalova'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere dikkat edelim. Şimdilik hoşça kalın.